Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah bugün. Boğa burcu ve yükselen boğa burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 12-15 Aralık için olacak. 12, 13, 14, 15 bu hafta son 4 günü için bu açılım yapıyorum. Boğa burcu niyet ediyorum, yükselen boğa burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet arkadaşlar, bakalım genel durumunuz bu 4 gün içinde. Evet, başlıyoruz genel durumunda. Birinci kart ay kartı. Ay kartı, tılsım dörtlüsü, kupa beşlisi. Ay kartı. Evet, tılsım dörtlüsü arkadaşlar, ay kartı. Burada boğa burcu birazcık tasarruf etmeniz biraz zamanı geldi, biraz görüyorum. Bir kenara para ayrılmanız gerekecek gösteriyor. Çünkü bu para ihtiyacınız olacak. Evet, buradan görüyorum bu sürekli bak. Belki sürekli bir şeyle tasarruf ediyorsunuz olabilir. Belki hayatında sürekli bir kısıtlamalar var bak. Sürekli bir şeye tılsım dörtlüsü. Sürekli böyle davranmak zorunda gibi görünüyor. Ve bu görüyorum artık böyle bir tasarrufta artık bir yorgunluk geldi size. Yorgunluk geldi. Ve ay kartı, neden sürekli siz tasarrufta kesmeniz gerekiyor? Neden sürekli bir siz tasarruf ediyorsunuz, ayağındaki insanlar değil? Demek ki bu ay kartı sende bir şey saklanan bir şey var, buradan görüyorum. Bak görünüm arkasına bir işler. Sen kendin de kısmaya zorunda kalıyorsun. Belki evlisiniz. Ama karşındaki kişi kısmıyor. Buradan bir şey saklıyor. Bak bir yerde para saklıyor gibi gösterebilir arkadaşlar. Kupa beşlisine de bu ay kartı böyle bir yalanları, para konusuna yalanları ortaya çıkabilir. Bir şey sana bir şey saklamış. Bunu öğreneceksin. Bir de sana para saklamış. Bununla ilgili biraz hayal kırıklığı gibi olabilir sende ama yapacak bir şey yok. Sen de kendine karşı çok fazla cimri davranmayacaksın.
Finansal olarak anlaşmaların iptali. Finansal olarak bir anlaşmaların iptali. İlişkilerde kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıklar. Bu kavgalar, fikir ayrılıklar hangi konularda olabilir? Para konusunda, para meseleleri yüzünden olabilir. Burada dediğim gibi bazen biraz söylediğim şeyler ortaya çıkabilir. Bundan dolayı bir anlaşmazlıklar gösterebilir. Kral diyor. Asil erkek, koruyup kollamak, babacan tavırlar, güçlü bir kişilik her zaman senin yanında olacak. Evet, güçlü bir kişi, bir kral görüyorum. Bu kişi sana bir konuda destek çıkacak, yardımcı olacak. O kişi her zaman senin yanında. Babacan tavırlar gösteriyor Boğa burcu. Bu baba olabilir, abi olabilir. Tabii ki birileri içinde eşi de olabilir. Senden sakladığı başka bir yüzü hayatı varmış bak. Dediğim gibi bir görünüm ay kartı buradan da bak. Arkadaşlar kartlar ne güzel çalışıyor, bakar mısınız? Burada ay kartı, burada aynı bak, diyor ki ay kartı arkanda bir görünüm, görünüm arkasında bir işler. Ve bu kartlar diyor ki senden sakladığı bir yüzü hayatı varmış diyor. Sırlar saklanıyor, gizemli bir kişilik, sırlar açığa çıkabilir diyor. Bazı sırlar açığa çıkabilir. Bir anahtar. Bir anahtar bu bir fırsat. Bir şey çözebilme fırsatı. Bir bilgi alacaksın. Bu bilgi sizin için bir anahtar olacak. Şu ana kadar kapalı olan kapıları açabileceğinizi gösterir. Ama anahtar önünde bir yılan ve bir süpürge ne demek? Elinde fırsatı birileri çalmaya çalışacak. Ayrıca bu arkadaşlar bak anahtar bak birileri şey görünüyor burada, bir olay görünüyor. Faydalanabileceğini bir anlaşmaz görüyor. Tartışma görüyor, bir çatışma. Ama bu çatışma içinde sen bir şey, buradan bir fayda çıkıyor sana. Bir şeyde faydalanabileceksin görünüyor. Anahtar kartı ayrıca sağlık sorunları ilgili bir şey varsa burada bir yılan var. Süpürge bunu ne demek? Bu konuda bir önemli bir bilgi alacaksın ya da biriyle görüşme olabilir. Bu ne demek? Bu senin için bir çözüm olabilir bak. Bu 4 gün içerisinde eline bir anahtar, bu bir bilgi. Herhangi bir konuda bilgi olabilir. Bu bilgilerde bir şey faydalanabileceksin ya da mesela bir şey püskürtebilirsin. Düşmanları püskürtebilirsin. Rakiplere püskürtebilirsin. Bir çatışmaları engelleyebilirsin ya da bir sağlık sorunları ilgili varsa durumu bunları çözebileceğiniz arkadaşlar. Bak bu dikkat edin. Bu bir anahtar var. Ne demek? 4 gün içerisinde Boğa burcu eline geçecek olan bilgiler, önemli fırsatlar. Bunu bak dediğim gibi bu durumları çözebileceğinizi gösterir. Şimdi bakalım ilişkilere.
İlişki ne söylüyor kartlarımız? Onunla kavuşuyorsunuz. Evet, kiminle kavuşmak istediyseniz kavuşacaksınız. İlişkiye denge sağlaması. Durum değerlendirme yapma vakti geldi. Değer yargılığına sıkışmak, gizemli olan bir sürecin peşine düşmek. Evet, bazı gizemli olan süreci peşine düşüyorsun görünüyor. Şimdi bakalım Perşembe günü Boğa burcu için nasıl bir gün? Perşembe, Cuma ve Cumartesi, Pazar. Bakalım Perşembe günü baş rahip kartı ve adalet kartı. Birileri için Perşembe günü arkadaşlar adalet kartı görünüyor. Belki birileri dedim resmi ilgili işleriniz var. Resmiyet ilgili bir işleriniz olabilir. Bak Perşembe günü Boğa burcu. Bak kural neyse, talimat neyse, sana emirleri neyse bunlar hepsi uymak gerekecek. Bak adalet kartı bunu der. Perşembe günü dikkat edeceksin. Başrahip demek ki böyle bir şeye karşı karşı kalacaksın. Başrahip ne demek? Bir işler olacak senin Perşembe günü. Ve bu işler kartları nasıl yapacaksın? Sisteme göre, emirlere göre, genelliklere göre artık ne işler? Belki bir dini nikah, başka bir iş olabilir. Ve sen de bu kartları diyor ki Perşembe talimatlara, emirle verdiğin emirlere uyacaksınız. Buradan böyle adalet kartı birileri için hesaplaşma günü olabilir. Hesap kısmı günü olabilir. Mesela işte bir şey birine hesap vereceksin. Haftalığın hesabı, ne bileyim aylık hesabı, yıl hesabı keseceksin. Bu da ayrıca adalet kartı resmi belgelerle ilgili bir şey olan bir imzalıyorsun. Mahkemede, mahkeme varsa, bak mahkeme varsa diyorum. Mahkeme duruşması olabilir. Bakalım Cuma günü nasıl bir gün? Cuma günü güzel bir gün, eğlenceli bir gün, sosyal bir gün görünüyor. Güzel haberler günü olabilir. Oo, çok güzel bir gün görüyorum. Cuma günü bak çok eğlenceli bir eğlenceye katılacaksın ya da bir arkadaşlarla buluşacaksın ya da bir eşiyle beraber bir akşam yemeği, bir kafeye, bir eğlenceye katılacaksın. Bak kupası. Birileri için Perşembe günü, Cuma günü bir düğün olabilir bak. Düğüne gidiyorsun. Bir belki bir isteme olabilir bak. Başrahip diyor ki biraz genellik Genelliklere göre bir eğlenceli görünüyor. Cumartesi pazar bakalım. Cumartesi pazarda güzel bir fena bir gün var görüyorum. Burada mahkeme kartı. Burada bir değişimler görünüyor. Özellikle kadın izleyiciler, beni izleyenler varsa burada bir kadın için cumartesi pazar için yeni bir başlangıç görünüyor. Bak yeni bir başlangıç. Dedim ki belki evlenmeye karar veriyorsun. Bu bir değişim, hayatına bir değişim geliyor. Bu hafta sonu itibaren hayatına, eski hayatına veda ediyorsun. Yeni bir hayatına merhaba diyorsun arkadaşlar. Bu da bir haber. Seni çok mutlu edecek bir haber görüyorum. Bak gözyaşı dökeceksin bir haberden. Mutluluk gözyaşı dökeceksin bir haberden görüyorum. Bak ayrıca bir şey farkına varacaksın. Bir şeyden kurtulacaksın. Belki sen, belki bir yakınları. Çünkü bu kart diyor ki çok önemli bir kart. Bir şey bak. Duyacaksın. Duyduğun şeyler seni çok mutlu edecek gösteriyor. Bakalım melek kartlarımız neler söyleyecek. Finansal konularda iyi bir haber. Daha zorlu bir şey yapmak istediği yeni bir çalışma alanı, yeni bir çalışma alanı. Ateş dokuzusu pes etme, yaratını koru, cesur ol ve kendine inan. Para konusuna endişeler, başkalarına yardım kabul etmeden bak para konusuna endişe var senin. Belirsiz serbest meslek. Evet, para konusunda bir sıkıntı varsa, bir endişeniz varsa buradan görüyorum biraz endişe var sürekli bir hayata dediğim gibi tasarruf kesmek zorundasın. Burada bu 4 gün içerisinde sana bir serbest, belirsiz bir meslek görünüyor. Bununla ilgili bir haber alırsın. Bu haber, bu serbest mesleği kaçırma. Bu sana bir ek olarak bir gelir olacak, ek bir para kazanma bir kapı görünüyor. Boğa burcu. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.